Futbol oynayıcısı oynayacağız. Server Super mi neydi? İşte onu oynayacağız. Şu an takımım Sevilla. Birkaç sezon ilerledim. Bir de İskent'e selamlar arkadaşlar. Bakayım buradan deneyeceğim, olacak mı? Ay olsaydı çok güzel olurdu. Güzel gitti. Hakeme pas vereceğim. Gelmedi. Ve gol. 10 numara atmış. Bu İskent için gelsin. Evet, Çahan atıyor. Ve reklam. Evet, reklamı geçtim. Ve şimdi gollere bakıyoruz. Üf üf, baya güzel. Üf. Arkadaşlar yakıyor goller. Allah Allah bundan. Evet arkadaşlar açtım. Krampona 5 tane kalmış. Sevilla Getafe. Daha önce hiç böyle bir tane takım duymamıştım ama. Hadi başlayalım. Buradan deneyeceğim. Üf, bayağı güzeldi. Ve gol. Tam da yıldızdan vurdum, çok güzeldi. Aa, Müslümanmış. Üf, bak. Bu bayağı güzeldi ama. 132. ikinci bölüm. Sevilla Madrid. Uf. Bayağı güzeldi bu. Bir tane golle bitirdim. İlk dokunuşla. Sevilla Vigo.
Ben daha önce buralarda atmıştım. Hatta bir tanesini korner noktasına atmıştım. Çahan bir kafa vuruşu ve gol. Buradan deneyeyim. Oradan da olmaz değil mi? Çok şey yapmayayım. İlk tane kaybetme be. Çahan ve gol. Abi onu da tutarsın ama. Böyle yapacağım. Bunlar şimdi şöyle yapayım. Hayır tut tut. Tut ya, ne yapıyorsun? Delireceğim arkadaşlar ya, yapmıyor. Evet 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 git. Çahan kafa golü. Bakın nasıl önceden bildim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hadi ya tutsana. Tutsana şunu. Allah Allah. Evet. Aa, bu nasıl bir kaleci? Ha tamam. Tekrar yapabiliyormuşuz. Bu İskent için gelsin. İkinci kez için. Ve gol. Çahan. Sü. Bu sefer böyle yapacağım. Akıllandım çünkü yani. Gol! 2-1. Yeniyoruz. Güneş Çağan'dan geldi.
Çağan 3. gol gelecek mi? Ve Çağan 3. gol. Ama 4-3 yeniliyormuşuz. Bunu daha yeni fark ettim. Vigo'ya nasıl yenilebiliriz ya? Evet. Bu maçı görmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben herhalde siz yani videoyu kapattıktan sonra 8. seviyeye gelirim. Görüşürüz.